Serracık. Ne güzel tesadüf. Ben de tam başlamadan biten ilişkileri düşünüyordum.
İlişkiler konusunda uzmanım diyorsun, öyle mi?
Öyle Serracık. Yazık. Uzmansın ama yalnız. <laughs> Yalnız olduğumu nereden biliyorsun? Sahi. Selim nerede? Göremedim de onu.
Buradayım Biricik. Ne oldu?
Sanırım güneş gözlüğümü senin evde unuttum.
Yo, görmedim ben.
Banyoda unutmuş olabilirim. Neyse geldiğimde alırım.
Dün sabah 2 dakikalığına uğrayıp gözlüğünü de banyoda unutmuş olma ihtimalin imkansız doğrusu.
Serracık. Sen bugün ne kadar da cici olmuşsun. Üstündeki orijinal değil sanırım. Dikişlerinden belli. Ama olsun. Sana çok yakışmış.
Bilmem. Değildir herhalde. Ama bu benim umurumda mı? Tek oyuncağın olmayacağıma göre asla değil.
Alo. Aslı? Tam da beklediğim bir haber. Teşekkür ederim.
Alo, Kenan. Sana bomba bir haberim var. Büyük bir işe imza atacaksın demiştim ya. O haber geldi. Ama elini çabuk tutmalısın. Çakmasay.
Nasıl gidiyor Selim'le? Anlat bakalım. Acayip yakışıyorsunuz yalnız.
Öyle mi?
Selim'in seni seçmesi aslında çok farklı biri olduğunu gösteriyor.
Nesi farklı?
Selim'in etrafındaki tiplere baksana Serra. Yapmacık, şekilci, dış görünüşe önem veren bir ton insan.
Haklısın vallahi. Hayır diyemeyeceğim.
Bence Selim de onlarmış gibi davranıyordu. Ta ki sen hayatına girinceye kadar. Hatta okulda bile çok sık görmezdik onu. Bir anda Selim Kutlusay'ın derslere ilgisi arttı. Neden acaba?
Neden?
Senin ilgini çekmek için olabilir mi mesela? Ya da sana aşık olduğu için. Hadi ben kaçtım, bay.
Nereye ya?
Serra. Serra. Ya Serra. Bir durur musun? Bir dur, bir dinle. Hayır demeden önce söyleyeceklerimi bir dinle.
Peki.
Tamam. Benimle bir ilişki yaşamak istemiyor olabilirsin. Saygı duyuyorum. Tam biliyorum çok hızlı başladık. Belki aklında benimle alakalı soru işaretleri falan da vardır. Bunların hepsi okey. Ama Serra biz seninle çok iyi anlaşıyoruz. Haksız mıyım?
Yani haklısın.
Korkularını, zihnindeki kötü düşünceleri falan bir kenara bıraksan. Biz sadece arkadaş olarak devam etsek olmaz mı? Bu akşam arkadaşla beraber bir yemek yesek. Serra. Serra. Hayır demeden önce bir düşün. Lütfen. Basit. Sade arkadaşça bir yemek. O zihnindeki kötü varsayım yapan cüceleri susturup öyle karar ver, olur mu?
Peki. Yalnız bak ben öyle sevmem beni kasan ortamları. Milletin ne giydiğini süzen insanları, ukala garsonları.
Yok yok, ben senin ne istediğini anladım. Basit, sade, samimi bir akşam yemeği. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Benim bura afet yeri. Yangında var depremde, hangisini anlatayım ki? Kimmiş beni söndürecek? Ateşim dinsin diye okyanusa sığınamam ki. Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Ah başıma gelen benim. Aşk oyun ben oyuncak, söyle emrine amadeyim. Kimmiş beni susturacak? Duysun bedalar taşlar, çok seviyorum demiş miydim? Sarılırım, sarılırım, bırakmam, çağırırım, çağırırım, daha da sensiz yatmam. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim, toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim. Toprağım havalanmaz, kurur gider bahçelerim.
Nereye gidiyoruz yemeğe?
Sen kalabalık ortamları falan sevmiyorum deyince ben de evde hazırlık yaptırdım.
Evde mi?
Evet evde.
Bebekteki evde mi?
Bebekteki ev.
Ha. Anladım. Tamam.
Evet, şimdi sorun falan mı oldu?
Yani ben çok abartmayasın diye söylemiştim sakin bir yer olmasını ama...
Yani senin içine falan sinmediyse eğer. Bak. O zaman şey yapalım, eve gitmeyelim. Başka bir yerde yemek yiyelim, ne dersin?
Yok. Yok canım, olur mu öyle şey? O kadar hazırlık yaptırmışsın. Yazık yani onca emeğe. Gidelim.
Sen bu kadar detay düşünmesen, biraz da kendi isteklerine odaklansan nasıl olur?
Güzel olur da huy olmuş artık bende. Değişir mi bilmiyorum.
Seni çokça el üstünde tutmak lazım. Belki o zaman şımarmayı öğrenirsin. Babaannemin evi. Ufak çaplı bir müze gibidir. Ama şimdilik bana yetiyor. Ceketini almamı ister misin?
Sen hep burada mı yaşayacaksın?
Bilmiyorum desem. Şu an için keyfim yerinde. Yani evdeki gerginlikten uzak olmak iyi geldi bana.
Çok özel olmayacaksa eğer bir şey sorabilir miyim?
Tabii, tabii ki sorabilirsin.
Evdeki gerginlikten kastın ne tam olarak?
Babam zor bir adam. Onu mutlu etmek zor. Ben de zaman zaman böyle ters laflar edebiliyorum. Öyle olunca haliyle evde sesler yükseliyor. Neyse ya. Boş verelim bunları ve sofraya bakalım. Eksik bir şeyler var mı? Buyurun.
Harika gözüküyor. Kim hazırladıysa eline sağlık.
O zaman hoş geldiniz Serra Hanım.
Hoş buldum.
Daha önce hiç aşık olmadın yani, öyle mi? Senin kadar güzel bir kızın bu zamana kadar hiç sevgilisi olmayış garip.
Böyle işlere ayıracak vaktim yok diyelim.
Boş işlere ayıracak vaktim yok diyorsun yani.
Yine çok klişe diyeceksin biliyorum ama inan hayat tempolarımız o kadar farklı ki. Senin ve arkadaşlarının önceliği
Boş işler.
boş işler demeyelim de daha light konular diyelim. Benimki yorucu, çoğu zaman sıkıcı. Sorumlulukların getirdiği bezginlik de üstüne eklenince anlayacağın biricik gibi giydiğim kıyafetin dikişinin bilmem nesine dikkat edebilecek bir hayatım yok benim.
Konumuz biricik değil. Çok güzelsin.
Yine öyle bakmaya başladın.
Nasıl?
Bu sadece arkadaşça bir yemek olacaktı.
Bana sadece arkadaş olmak yetmiyor. Yani anlayacağın birinin zarar görmesine sebep oldum.
Kaç yaşındaydın kazayı yaptığında?
18.
Hayat bazen kaldıramayacağımız yükler bindirir omuzlarımıza. Böyle nefessizmiş gibi hissederiz. O ağır yüklerin altında eziliyormuşuz gibi. Sonra kaldığı yerden devam ediyoruz hayatımıza.
Hoş geldin 24.
Efendim?
Saat diyorum. Gece yarısını geçti. Bak kurt adama da dönüşmedim. Korkulacak bir şey yokmuş yani.
Saat kaç?
Merak etme. Arabam bal kabağına dönmedi.